Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün em, korkunç bebek oynuyoruz. Bastık. Bastık, bastık, bastık. Heh, asansör açıldı. Arkadaşlar bu bölümde e, şey oynuyoruz, korkunç bebek, ama oyunumuz birazcık donuyor. Oyunumuza korkunç şeyler çıkıp çıkıp duruyor. Saksıyı. Aa! Bizim zaten telefon birazcık garip ya. Bakın. Açalım kapıyı. <laughs> Bu ne? Arkadaşlar bebeği gördünüz mü? Şimdi dakika. Reklam çıktı. Biz reklamı kapatalım. Saçma saçma şeylerle uğraşmayalım. Başlamak için dokun dedi. Başladık. Şunun tipe bakın, çok salak. Dur ne diyor? Bebeği besle. Buzdolabından biberonu al. Alalım. Oyunumuz zaten birazcık garip. Ee, bu oyunda ne yapıyoruz arkadaşlar? Bebeği besliyoruz. Bebek böyle ne diyeyim altına yapıyor. Sonra da uyutuyor diye biliyorum. Aa. Iy. Bebeğimiz osurdu, bu ne? Aa. Bizim telefon neler oluyor ya? Bebeği yatırdık. Şimdi bunu alalım. Ay arkadaşlar birazcık rahatsız oluyor olabilirsiniz. Hadi uyumaya gideriz. Dandini dandini. Dandini dandini bostana. Anam bu oyuna ne oluyor? Bak şimdi arkadaşlar ne yapacağım. Hoppala. Aa, gelin arkadaşlar basket yapalım. Hoppala. Tamam tamam ağlıyor. Alma be. Ne Allah bebek bu da ya. Heh, yatırdık. Kitabını alalım. Bebeği beslen. Tamam. Bebeği uyut. Tamam. Bebeği uyutalım. Tabii ki de masalı direkt geçelim arkadaşlar biz. Geç, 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 geç. Dur hatta okuyalım. Dur sesini açalım birazcık.
The pretty trees. They walked along the pretty pebble path.
Look at the colourful flowers. But
Masalımız bitti. Geri sesini kısalım. Tamam. Şimdi yatışa bakın, çok salak ya. Biz de burada gizemleri öğrenmeye bakalım. Bu ne ya? O neydi? Aç. A. Anahtar. Neden anahtar? A, yukarıda bir kilit var bunun için. A, açtı. Merdivene uzat. Bakalım bir. Neyse. Boş şeylerle uğraşmayalım. Burası ne zaman kırıldı ya? Neyse. Çözeceğiz. Ne diyor? Kanepede T V izle. İzlemeye gidelim. İzlemeye gidelim. Bu ne ya? Kanal değiştir diyor o. Kanal değiştirebiliyorum. Oturdum. Aa, şuna bakın, indirim varmış. Uykumuz da geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor. Bebek ağladı sanırım. Dur bir bakalım. Bebeği sakinleşti. Tam bebeği sakin. Ağlıyor arkadaşlar, siz duymuyorsanız dur bir sesini açalım. Bir dakika. Arkadaşlar bakın ağlıyor. Aa, kapı, kapı nasıl açılıyor? Aa, nerede bu bebek? Bebeği uyut, tekrardan bebeği yatağına götür. Aa, bebeğim senin burada ne işin var? Çok değişik bu bebek ya arkadaşlar. Gel bebek. Durun arkadaşlar, ne yapacağım bakın. Küçük bebek, küçük bebek. Aa, tamam koydum. Hadi güle güle. Ne oldu, neden ağlıyorsun? Bebeği uyut, bebeği doğru peluşu koy. Doğru peluş bu mu, doğru peluş? Aa, sana keçi. Aa, ne tekmeliyorsun ya? Oyuncak işte. Aa, sen tavşanı istiyorsun. Sen tavşanı istiyorsun. Aa, e, geriye kedi kaldı. Kedi mi? Kediyi mi istiyorsun? Verelim arkadaşlar. Aa, çıkıp ve kapıyı kapa. Kapadı. O. Üzgün bebekçik.
O, o da kilitlendi. Kanepede T V izle aynı şeyler ya. Kapı mı açıldı? Biz mi yanlış? Aa, bebek uyumuş. Ama kapı açılıyor. Neyse. O, içeride kaldık. Ben çıkamıyorum arkadaşlar. Ben çıkarıp geliyorum. Arkadaşlar oyun bug oldu. Tekrardan birinci seviyeden ikinci seviyeye kadar gelme. Aynı yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar bunu sipariş mi etsek ya? Ödedim ya. Neyse yani ederiz. Birinci gece. Evet arkadaşlar iki, birinci geceyi tamamladık. Ve ikinci geceye geçiyoruz. Aa, reklam çıktı. Bu reklama atlayıp geliyorum. Arkadaşlar daha demin bir şey buldum. Bakın. Bebeğimizi böyle yapalım mı? Dur gel reklam al. Arkadaşlar biz buradan de Arkadaşlar biz devam ediyoruz. Ben videoyu başlatmayı unutmuşum. Şöyle bir şey oldu. Bez kaçtı. Ee, bebeği besledik. Şu an bebeği giydiriyoruz. Üzgünüm. Videoyu başlatmayı unuttum. Neyse bu benim suçum değil. Başlatmayı unutmuşum. Bebeğimize de yanlış. Hayal mi görmüyor yoksa o bebeğin gözü değişti mi? Bebeğim. Bak. Zaten ekran bir, bir siyah oluyor, bir beyaz oluyor, bir normal oluyor. İşte garip oluyor. Bir de sen gözün şey oldu ya. Arkadaşlar size bir şarkı söylemek istiyorum. Abla diyorlar. Yapma diyorlar. Çıkıp piyasayı birbirine katma diyorlar. Arkadaşlar bu şarkı e, böyle bir şarkı var arkadaşlar bilenler için. Şöyle bir şarkı var. Beşik. Abla diyorlar. Yapma diyorlar. Çıkıp piyasayı birbirine katma diyorlar. A ne oldu be? Sesin kısam çok yüksek ses. Tamam dur ya, okuyoruz be. Sana da göstereceğim, merak etme.
Al bak. Aa, ne istiyor bu ya? Tövbe bismillah. Bebeği doğru peluşu koy. He, peluş istiyor bu. Diğer bölümde kedi istemiştin. Al kedi istiyorsundur gene sen. Hadi kedini al da bir huysuzlanma. Ya ne oluyor sana bebek? He, bunu mu istiyorsun? Aa, bebeğin gözü gene değişti. Aa, bunu istiyormuş. Tamam. Harika okuyacağım arkadaşlar. Şimdi al gör. Karanlık bir ko- koridorda onu kovaladan kovaladı. Hop hop hop. Amansınız boş bir kaçış. Hop hop hop. Sarayı içinde tam bu bu. Prenses onu yakaladı. Tavşan ya neyse bir de işte. Saçma sapan hikayeler. Bebek uyumuş mu? Çık ve kapıyı kapat. Kapıyı kapatmasam ne olur ki? Neyse biz kapatalım. He, bir görev tamamlıyormuş. Ay ne oluyor ya? Neyse biz aşağı inelim. Zaten uykumuz da gelmişti. Ay kapıdaki kim? Kapıdaki kim? Aa! Arkadaşlar bizim geçenki bölümde sipariş ettiğimiz tost makinesi gelmiş. Aa, onun burada ne işi var ya? Sen burada ne işin var? Sen burada olmanız gerekmiyor mu? Aa, aa. Oyun donuyor, oyun donuyor. Arkadaşlar oyun donuyor. Bir dakika. Arkadaşlar oyun acayip dondu. Peluş sanırım lanetlenmiş. Aa, haberler çıktı. İzleyelim hadi ya. Arkadaşlar uykunuz geldi mi? Benim çok geldi. Dur bir saate bakayım. Saat yani aradan bir e, ben bugün size e, on beşte çekmişim ya video. Üçüncü gece. Ay korktum birazcık ama üçüncü gecede felaket şeyler olacağını söylüyorlardı. Ne olabilir ki? Ancak zaten bebek çok tatlı ya. Bebek tatlı bebek. Küçücük bebek ne yapacak? Kanepede T V izle. Ay gene mi T V? Bu T V'ler bize bela oldu arkadaşlar.
Bebeği sakinleştirmeye git. Allah'ım bu bebek niye ağlıyor sürekli? Ben duyuyorum, siz duymuyorsunuz şu an. Benim kulağımda şu an bir kulaklık var. Kulaklığımdan dinliyorum. Ne oldu? Tamam dur. Dur. Neden ağlıyorsun? Sen iyice lak. <laughs> Tamam. Ne diyor? Çık ve kapıyı kapat. Çıktı ve kapıyı kapattık. Yiyecek bir şeyler bul. Peynirli olsa ne dersin? Demiş. Aa, reklam çıktı. Bu reklam atlayıp gel. Arkadaşlar e, reklamdan çıktık. Bu arada bizi hiç Azerbaycan falan hiçbir şey izlemiyor ya. Anca Türkiye'nin doksanı izliyor bizi. Neden arkadaşlar? Neden? Neden? Yakında Türkiye'nin yüzde yüzü olacağız. Aa, aa makine gelmiş. Bir arkadaşlar ben şöyle bir şey duydum. Eğer tostu çok yüksek böyle bayağı peynirli falan yaparsak e, daha çok patlama oluyormuş. Deneyelim. Dur ben buradan da oraya spawnlayamaz mıyım? Tabağı da alalım ya. Kırıyoruz. Bunlar böyle kırılmaz ya. Ben bir sürü peynir koyup geleceğim. Son olarak da yumurta kıralım arkadaşlar. Geri geldim, video başlattım çünkü. Kır. Tamam. Kapatabiliriz derken ekmek ekmeği unuttuk. Ekmeği koyacağız. Sonra biraz daha kaşar koyacağız. Bir dilim peynir al, bir dilim peynir al, tost yap. Aa, bunu da duvara arkasına. Neyse bu olsun. Aa, aa, aa. Ana çok fazla ses var, dur. Çok korkunç. Arkadaşlar çok korkutucu bu. Aa. Arkadaşlar videoyu korkudan durdurmuşum, özür dilerim de. Ben çok korkuyorum.
Şimdi biberon alalım da götürelim. Aa, aa dur. Bu ne lan? Lan bu ne? Korkuyorum. Biberon orada kaldım. Nasıl gideceğiz? Sıkıştım. Burada yol yok. Çok zor. Bunu yapmak çok zor. Ah biberon. Aldık biberonu. Şöyle de bir kapı olacağını düşünüyorum. Ah kapı. Ay arkadaşlar ben çok korkuyorum. Anam. Arkadaşlar buraları gösteremeyebilirim. Bir dağıt yapalım. Şu bebeğin yüzüne bir dağıt yapalım. Bak. Geçenki sefer gibi bez kaçmasın, tamam mı? Bez geçenki sefer gibi kaçmasın. Ay. Ah! Anam. Anam arkadaşlar. Ay bu neydi? Anam bir tipsiz kaç. O. Ya bu bebek çok çirkin. Arkadaşlar delireceğim. Acil. Acil sakinleştirici. Üst. Acil durum. Aa! Acil durum emziği. Camı kır. Acil durum camını kır. Gel buraya bebek. Bu bebeğin bir problemi vardı. Biliyordum. Şimdi arkadaşlar şu ağza bakın. Neyse. Bayıldık. Şunun tatlılığına bakın. Bir de bu şeytanmış arkadaşlar. Oyunun adı şeytan bebeğe bakma oyunuymuş. Anam gözünü açtı, defol git. Allah'ım. Bana masal mı okuyacaksın? Çok korkunçsun ama. Prenses ve koyun mu? Allah'ım. Arka gidelim biz. Aa! Ha, bu ne?
Hmm. Evet efendim. Ne isterdiniz? Güzel bir masala ne dersiniz? Sizi şöyle oturtalım. Ay özür dilerim efendim. Sizi şöyle harika bir şekilde oturtalım. Bir de üstünüze baskı yapalım. Bırt bırt bırt. Tamam. Şimdi size çok kötü bir masal okuyacağım arkadaşlar. Henüz masala zaman değil. Nasıl ya? Masalı oku. Ay korkuyorum. <laughs> Çok korkunç. Geç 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 geç. Burayı da geç, tamam. Ha, ha bu ne? Ne oluyor be? Ee, anam. Kitap sallanıyordu daha demin. Allah. Bu oyun ne? İyi geceler mi? Ne demek iyi geceler? Arkadaşlar devam edelim. Devam gelsin mi? Yoksa part iki, part birini çekiyoruz. Part iki gelsin. Part iki gelsin. Arkadaşlar videomuzun sonuna gelmişizdir. Videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Like, like, like. Bye bye.